Oğlan tablosunu getiriyoruz ekrana. Ne oluyor oğlaklara?
Bak şimdi e, oğlaklar için, oğlaklar için kesinlikle tutulma e, bu hafta e, gelir ve gider konusunda onları çok zorlayacak ama para kazanma ve alma konusunda başarılılar.
Ay. Paraya zaten beş yıldız vermişsin.
Kesinlikle.
Bak aşk üç yıldız.
Bak, egosal davranışlar yapabilirler. İlişkilerinde ayrılıklar, dağılmalar, kaoslar yaşayabilirler. Hmm. Özellikle aşk hayatınızda gergin bir ilişki yaşıyorsanız, geçim problemi içinde olan bir evli olan bireyseniz, ilişkinizi düzeltip düzeltememek sizin elinizde. Eşinizin geliriyle ilgili beklenmedik gelişmeler gelebilir.
Güzel.
Ee, eş güven kazandırabilir, para kazandırabilir, mutluluk verebilir. Elinize geçecek beklenmedik paraları ile e, borcunuz varsa borçlarınızı ödeyeceksiniz. Yani hani deriz ya her zaman borcu olana edalar olsun, ferahlıklar olsun.
Amin.
Bu hafta e, ayağınızı yorganınıza göre, yorganınıza göre uzatma haftasındasınız. Şimdi bak, gelen parayı kesinlikle sorumluluğunu taşıdığınız işlere, olaylara ayırın. Ee, asla bilinçsiz, plansız harcamalar ve ödemeler yapmayın. Bir Oğlak burcu bireyiyseniz iş hayatınız, kariyeriniz, kariyerle ilgili beklentilerinizde elinize muazzam fırsatlar geçecek. İş değiştirmek istiyorsanız ve daha önce başvuru yaptığınız ya da üzerinde çalıştığınız bir iş projeniz varsa, samimiyetle söylüyorum ki gezegen kombinasyonları ve tutulma, ben artık ilerleyebiliyorum, şansım değişti, hayatım değişime girdi diyebileceksiniz. Kendinize duyduğunuz güvenin artışıyla birlikte ilişkinizde egolu davranışlar yapabilirsiniz. Bu da sizi terk edilmelere doğru sürükleyebilir.
Ay hoş geldin. Yine başladın.
Çok iyi para kazanacaklar ama bilinçsiz para harcayacaklar, sıkıntıya girecekler.
Tamam.
Ben ne diyorum? Bilinçsiz ödemeler yapmayın. Programlı planlı olun. Kariyeriniz değişecek, işiniz değişecek ama aşk hayatınızda car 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 konuşan bir oğlak kadınıysanız hayatınızdaki eşe eh yeter dedirtebilirsiniz.
Oo.
Bak, tutulmadan dolayı. Kimseye eh yeter dedirtmemek için bir kez daha ilişkimi nasıl dengeleyebilirim? Bunun üzerinde düşünmeleri gerekiyor.
Bekar, özgür bir oğlaksanız bu hafta sizi yeni birileriyle tanıştırabilirler. Acaba güzel miyimi sorgulayabilirsiniz? Acaba beğenilir miyimi sorgulayacaksınız? Acabaları bırakın. Kaçırmayın taliplerinizi ve fırsatlarınızı. Ondan sonra da başka başka suçlular arayabilirsiniz. Beğenir miyimi sormayın tanıştıracak kişiye. Tabii ki gidince siz beğeneceksiniz. O nereden bilsin? Hani vardır ya, oğlakta bu vardır. Temkin ve kontrol. Her şeyi kontrol altına almak ister oğlak kadını, oğlak erkeği. İyi bir yönetici oldukları için yaşamda bu hafta aşırı gergin olacaklar. Bu gerginliklerden dolayı tutulma onlarda e, kesinlikle aşk hayatlarında gerilmelere neden olabilir.
Hmm.
Tartışmalara neden olabilir. Soğumalar yaşayabilirler. Bu soğumaların ayrılık olmasına izin vermemek için de ne yapmak gerekiyor? Tartışmalar oluşturmaktan kaçınmak gerekiyor hafta boyunca. Sakin olun, huzurlu olun, kendinizi sevin, değer verin. Ben bana yetebiliyorumdan emin olun. İçsel huzurunuzu yükseltecek ahbaplarla, arkadaşlarla bir araya gelmeye özen gösterin. Ve gafletli bir komşunuz varsa bu hafta onunla görüşmeyin. Dedikoducu insanlarla bir arada olmayın. Dert olarak yaşadığınız hiçbir şeyi kimseyle paylaşmayın. Kendim bunu nasıl çözebilirim, değiştirip düzeltebilirimin üzerinde durun. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda ise efendim, lütfen kazalara karşı çok tedbirli ve dikkatli olun. Araba kullanan bir bireyseniz kullandığınız arabayı dikkatlice kullanın. Ee, kulla- bir uzun yola gitmeyi planlıyorsanız ve bir arkadaşınızla seyahat edecekseniz onunla ne kadar araba kullandığını, iyi araba kullandığını bir üzerinde durun ve bir araştırmasını yapın lütfen.
Peki ellerine beklenmedik fırsatlar geçecek özellikle maddi konularda ve o paralarla borçlar kapatılacak, değil mi?
Evet, iş ve para konusunda kesinlikle. Borcu olanlar borçlarını kapatacak, yatırım yapmak isteyenler yatırım yapabilecek ama iyi araştırmalar yaparak yatırımlar yapmaya, e, çok güzel bir program yaparak da ödemelerini yapmaya özen göstersinler.
Yatırım yapacak. Eğer oğlak bir eşiniz varsa, eşiniz oğlaksa acayip paralar kazanacak. Özellikle eşinizin geliriyle ilgili güzel gelişmeler olacak.
Çok mutlu olacaksınız.
Akşam oğlaksa kocanız kapılarda karşılayın. <laughs> Hayatım hoş geldin deyip vallahi oğlaklara güzel para var yani.
Bence de. Canım benim diye karşılayın. Kesinlikle.
Peki ay tutulması onları nasıl etkiliyor?
Onları aşkta acabalar konusunda etkileyebilir. Ee, özgüvenlerini hiç sorgulamasınlar lütfen.
Aşkta özgüven konusunda. Spotumuz ne oğlaklara?
Kendinize aşk konusunda güvenin.
Kendinize güvenin.